Merhaba değerli kardeşlerim. Müjdeler peş peşe gelmeye başlıyor. Bu müjdeyi sizlerle birlikte paylaşmak da bizleri gerçekten çok mutlu ediyor arkadaşlar. Çünkü birçok kardeşimizin gerek sıkıntıları gerek üzüntüleri olduğu zaman bizler de aynı duyguyu yaşıyoruz. Ve bugün de bu mutluluk duygusunu sizlerle birlikte yaşıyoruz kardeşlerim. Bugün itibariyle 2021 3 dönemi arkadaşlar, karıştırmayın. 2021'e 3 döneminden %5'lik bir kısım kalmıştı. Bu kısmın yarısı karaya gitmişti, yarısı denize gitmişti arkadaşlar. Deniz olan kardeşlerimizin eğitim ataması bundan 2 hafta önce falan yapılmıştı. 2-3 hafta önce falan yapılmıştı. Ve birçok kardeşlerimizin de eğitimleri açıklanmamıştı. Bu süreçte Personel Tem Daire Başkanlığı'nın resmi sayfasından gerek iletişim numaralarından bu durumu yansıttık ve insanların mağdur durumda olduklarını dile getirmiştik arkadaşlar. Ve bu süreçten sonra birçok kardeşlerimize Personel Tem Daire Başkanlığı eğitim atamasını gerçekleştirilmeyen adayların eğitim atamasının gerçekleştirileceğini ve hangi kuvvetin eğitimine gideceğinin bir gerek resmi olarak bir göstermesi olarak gösterge resmi göstermişti arkadaşlar. Bu süreçten sonra birçok kardeşlerimiz görmüş olduğu görüntüyle eğitimine hangi kuvvetle gittiğini ve eğitime hangi kuvvetle gideceğinin işaretini görmüş olmuştu arkadaşlar. Ve bu süreçten sonra bugün itibariyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı arkadaşlar 2021'e 3 olan kardeşlerimizin eğitim yerlerini açıkladı. Eğitim yerlerini açıklayan Deniz Kuvvetleri eğitim atamasını iki gruba bölmüş oldu arkadaşlar. İkinci grup eğitim atamasını ikinci gruba bölmüş oldu Deniz Kuvvetleri. İlk grup eğitim ataması 9 Mayıs'la 24 Haziran arası olacak. Birer aylık bir eğitim süreci yaşanacak Deniz Kuvvetleri olarak ve ikinci grubun ikinci eğitim ataması 27 Haziran'la 19 Ağustos arası gerçekleştirilecek kardeşlerim. Birçok kardeşlerimizin birçok sorunları vardı. Yavaş yavaş bu sorunları aşmaya başladık kardeşlerim. Sizler de sıkıntı yapmayın. Bugün görmüş olduğunuz gibi Kara Kuvvetleri Komutanlığı öncelikle 2021'e 3 boşta kalan kardeşlerimizin eğitim yerlerini açıkladı ve ardından 2022'ye 1 olan kardeşlerimizin birinci grup eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Ve birçok kardeşlerimiz de sevinmiş oldu, mutlu olmuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her şey zamanıyla, vaktiyle güzel. Biraz sabrettiğiniz zaman her şey açığa çıkmış oluyor kardeşlerim. Bugün itibariyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı 2021'e 3 eğitim atamasının ikinci grup eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Birçok kardeşlerimizin adına gerçekten çok sevindim arkadaşlar. Böyle güzel müjdeleri verince emin olun bizler sizlerden daha çok mutlu oluyoruz kardeşlerim. 9 Mayıs'ta 24 Haziran birinci eğitim ataması, ikinci grubun birinci eğitim ataması, ikinci grubun ikinci eğitim ataması ise 27 Haziran'la 19 Mayıs arası gerçekleştirilecek arkadaşlar.
Şu an bu yönde eğitim atımları arkadaşlar. Gelişen olayları sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Hoşça kalın. Herkese hayırlı olsun tekrardan.